Benimle mi yapacağım? Ama oğlum dediğin yerler zaten.
Merhaba. İlk soru cevap videom. Mustafa Dayı ile yapacağım. Futbolla ilgili olacak. Birinci soru.
Merhaba, ben Mustafa Dayı.
Sence dünyanın en iyi futbolcusu hangisi Mustafa Dayı?
Bence dünyanın en iyi futbolcusu Lionel Messi. Sence kim?
Ronaldo.
Neden Ronaldo?
Çünkü bir kafa golünü attı. Bir sürü rövaşata çekti ve Messi'nin yenildiği gibi 8-2 yenilmedi.
Yani mantıklı ama 8-2'ye bakmaman gerekiyor bence. Kim daha çok şampiyonluk aldı, kim daha çok kupa aldı, kim daha çok gol attı.
İnandım.
Bunlara bakman gerekiyor.
Ronaldo daha çok gol attı.
Nerede ama?
Futbolda.
Toplam genelde mi? Milli takımlar dahil, kulüp takımları, her şeyde araştırdın mı bunu?
Genelde. Genelde. Aha.
Ben bunu çok araştırmadım ama benim bildiğim kadarıyla Messi.
Aa. 786
Neyse.
Ronaldo.
Evet.
Messi de 763.
Olabilir. Ama benim oyun tarzıma Messi daha çok uyuyor.
En iyi takım.
En iyi takım Beşiktaş.
En güçlü yani. O anlamda değil.
Benim için Beşiktaş. Senin için hangi takım?
Bence ben Beşiktaşlıyım ama yine de Bayern Münih bence en güçlüsü.
Ben çok tarafsız olamıyorum dayıcım bu konuda, kusura bakma. O yüzden Beşiktaş diyorum. Peki ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sen
Beşiktaş'a gelmiş geçmiş en iyi futbolcu kim?
Quaresma.
Evet, bence de. <laughs> Başka?
Quaresma, Modric.
Modric kim?
Geldi ya.
Beşiktaş'a gelmedi Modric.
Bir ara eskiden gelmemiş miydi?
Yok, gelmedi öyle bir şey. Başka var mı sorun?
Bir de Ljajic ve yeni gelen Ersin.
Yeni gelen Ersin. Ersin yeni gelmedi. Ersin altyapıdan geldi. Ve Ersin
Yani yeni geldi sayılır. Takıma yeni geldi sayılır.
yani yeni geldi sayılır. Evet, ne soruyorum bunlarla alakalı?
Beşiktaş'taki sence en iyi forma hangisi?
Çubuklu forma. 100. yıl forması en güzeliydi, efsane.
Bence gri beyaz ve siyah. Simsiyah ben.
Annem koydu ben çünkü annem.
Sen hatırlıyor musun? O forma gerçi bizde yok galiba. Böyle önü bağcıklı bir forma var. Bu yakası bağcıklı bir forma var Beşiktaş.
Hangisiydi? Ha, beyaz hani şurada.
Hayır, siyah. Yakaları böyle.
Ha, o formayı diyorum ben.
Ve burada bağcık var.
Be,
Aynen öyle.
Siyah derken onu kastediyorum.
Babanda var hatta o formada.
yapma ama korkuyorum.
Benim en çok beğendiğim forma o.
Evet. Son bir sorun var mı AliEfe?
Var.
Programı bitireceğim. 3,5 dakika oldu.
Var.
Tamam, seninki tamam. Gülşah teyze de
Sence
Ben de
niye Beşiktaş Sence niye dün Beşiktaş ta 3-2 yendi Sivasspor'u?
Denizlispor olarak.
Niye yendi?
Denizlispor işte.
Ne güzel 3-0 öndeydi Beşiktaş. Sonra saçma sapan bir kırmızı kart gördük. Ve çok önemli bir oyuncu kırmızı kart gördü. Josep de Souza.
Ama o da çok faul yapıyordu.
Orta sahanın yeni Atiba'sı bence çok iyi oynuyor. Şu an Beşiktaş'ta çok ihtiyaç var.
Abi de önceki Beşiktaş'a gelen en iyi oyuncu sorusunda bir de Atiba da var.
Evet, Atiba da var. Sergen de var. Bir sürü isimleri çoğaltabiliriz ama göze en çok hangisi hoş geliyor dersen tek adam Ricardo Quaresma.
O Sergen. Aha.
Kapat programı.
E işte yani Denizli'yi de öyle 10 kişi kaldık diye 3-2 yenebildik yani. 10 kişi kalmasaydık 3-0, 4-0 olabilirdi yani.
Tamam.
Evet, teşekkür.
Program burada bitiyor. Bay bay.